Aa, yukarısı yani Kartepe.
Evet, yukarısı Kartepe. Burası
Ama burası da çok fazla kar.
güzel değil mi? Çok harika değil mi? Kimler beğendi?
Oha, bir tane kar topu atsak birbirimize.
Kimler beğendi burayı?
Ee, ben de beğendim.
Ben.
Kar var dışarıda bir sürü. Oo, her taraf donmuş. Karlar var. Oo.
Bu ağaçları kesmişler.
Wow, manzaraya bakın çocuklar.
Her taraf kar.
Evet. Millet burada kartopu oynuyordur kesin. Millet ne ya?
Millet burada kar.
Millet ne ya?
Kar. Bir de kar havuzu da varmış. Biz de gidebilir miyiz kar havuzuna?
Farklı yer.
Farklı değil ki.
Burada da kar havuzu olur.
Wow, gördünüz mü?
Vay canına.
Evet, harika değil mi?
Çok güzel. Harika.
Aa, benimki, benimki
Bir de çok kalabalık olmasa.
ama benimki benim niye çözülür?
Tabii ben dedim ya çözebilirsin diye. Ben çözmüştüm. Çözebilirsin, geldik çünkü. Aa, buradan sonra yollar da karlı bak.
Bak şuradaki ağaç kesilmiş. Görüyor musun Esra? Ağaçlar dondu ki dökülüyor yani.
Ne?
Dondu dondu dökülüyor.
üç derece.
Ay, evet.
Güç mü?
Sıcaklık, evet.
O içe gelmiş.
Sıcaklık üç.
Donmuşlar ya. Her yer donmuş.
Baba.
Oo, o kadar soğuk ki.
Hı, bak burada her şey var.
Baba çatıda, çatıda buz var. Hadi birazcık park edip oyun oynayalım.
Evet.
Çatıda buz.